Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu videomuzda yeni bir mesh sistemi incelemesi yapacağız. Geçtiğimiz günlerde Kerem'le beraber ZenWifi AX XT8 modelini incelemiştik. Hem performansıyla hem de yalan yok fiyatıyla gerçekten Türkiye'deki top mesh sistemi cihazdı. Asus mühendisleri bunun bir de böyle minik ve şirin versiyonunu da yapmışlar. Performanstan çok fazla ödün vermeden aslında gerçekten bir mesh sistemi kurmak istediğinizde bütün isteğinizi karşılayabilecek bir ürün olmuş. ZenWifi Mini XD4 olarak geçen bu sistemi bu videoda yakından bakıyoruz. İlk olarak mesh sistemini yine kısaca bahsetmek lazım. Özellikle çok katlı evlerde ya da geniş alana yayılan internetlerde tabii ki tek bir router modeli ya da modeminiz burada yetersiz kalır. Ki evin içinde bile bir yerden bir yere, yani işte salondaysa modeminiz odanızdan çekmeme problemleri olabiliyor. Bunun için tabii ki menzil genişleticiler var, birçok farklı çözümler var, Powerline gibi. Ancak mesh sistemi bunu çok daha stabil ve çok daha geniş alana yayabilen sistemlerden biri. Asus'un da ZenWifi olarak geçen bu Ai Mesh sisteminin yeni üyeleri şu anda yanımızda. Zaten niye ZenWifi Mini demişler? Görebileceğiniz gibi tek elle tutulabilecek küçük ve gerçekten şirin bir yapıda olduklarını söyleyelim. ZenWifi XT8, yani bunların büyük versiyonu gibi tasarımları benzese de onlar ovaldi. Bu biraz daha kare biçiminde olmuş ve gerçekten baktığınızda elinizde bir küp tutuyor hissi var. Tasarımları gerçekten şık ve sade. Bizdeki beyaz versiyonu, bunun siyah versiyonu da var. Tıpkı XT8'de olduğu gibi. Ancak bize gelen paket üçlü. Bunu piyasada tekli, ikili ya da bu şekilde üçlü alabiliyorsunuz. Ve ortadaki ana router'ımızın yanında bunlar da daha geniş alana yaymak istiyorlar. Ben bunu evde test etmek istediğimde bizim Kerem'le oturduğumuz ev 2+1 ve bizim router'ımız, modemimiz salonda yer alıyor. Salona bu arkadaşı koyduğumda aslında diğerini en uçta olan benim odama taktığımı bütün evde biz interneti kullanabiliyorduk. Ama üçüyle beraber bir değişiklik olacak mı diye bakmak istediğimde fazladan tek oda olan mutfağa koydum ikincisini ve açıkçası benim için değişen hiçbir şey olmadı. Çünkü üçlü set toplamda 445 metrekarelik gerçekten geniş alanlara yayılan bir sistem için tasarlanmış. Yani bizde büyük ihtimalle ikilisi yeterli olacaktı. Ve dediğim gibi 445 metrekare çok ciddi bir rakam.
Bu şu anda bizim HWP ofisinde sadece bu üçüyle beraber gerçekten bütün eve, yani buradaki bütün binaya yayabilmemiz anlamına geliyor. Biliyorsunuz biz şu anda giriş katta bizim stüdyomuz, bizim ofisimiz, yani çalıştığımız alan burada bir alt katta ve tabii ki routerlarımız orada. Ana router'ı oraya koyup bunu bir kata koyup bunu da üst kata koyduğumuzda terastan da çekebilecek seviyede bütün her yerde bu interneti kullanmamız mümkün oluyor. Zaten biz burada bir mesh sistemi kullanıyorduk ve bu yeterliydi. Peki bu durumda ZenWifi AX Mini bizim ne konuda artılar olabilir ya da ne konuda işinize yarayabilir? Birincisi AX olması, yani Wi-Fi 6 olması. Bunu zaten Wi-Fi 6 routerlarda ben bahsettim. Gerektiğinde Kerem de bahsetti. Wi-Fi 6 yani 802.11 AX standardı aslına bakarsanız bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir şey. En büyük artısı tabii ki hız. Hız konusunda örneğin XT8 5 gigabit hızlara çıkabilirken bu 1 gigabit'te tutulmuş ve aslında ciddi bir düşüş gibi görünse de yine bir Türk kullanıcısı açısından düşündüğümüzde zaten teknik olarak alabileceğiniz, yani parasıyla alabileceğiniz en yüksek hız şu anda 100 megabit. Kurumsalsanız 1 gigabit'e kadar alabiliyorsunuz ama onu da zaten kime gerekecek şu an için onu da düşünmek lazım. O yüzden 1 gigabit olması oldukça iyi. Bir diğer yandan normalde AC routerlar tabii ki çok fazla cihaza destek sağlayabiliyorlar ama AC standardında, yani Wi-Fi 5'te bizim klasik 5 GHz dediğimiz standartta ve aynı zamanda N standardında yani 2.4'te internet işlemlerinizde cihazlar tek tek aslında router'a sorgu gönderir. Televizyonunuz, laptopunuz, telefonunuz sorgu gönderir ve bunlar sırayla cevaplanır. Wi-Fi 6 yani 802.11 AX ise bunu gerçekten aynı anda yapabiliyor ve bu çok önemli. Türkiye'de de şu anda 5G için kurulan baz istasyonları da bu teknolojiye sahip ve aslında şu anki baz istasyonlarında da siz birisiyle konuştuğunuzda, internete girmek istediğinizde sırasıyla işlem gerçekleştiriliyor o baz istasyonuna bağlayan ve özellikle biliyorsunuz yaşadığımız işte deprem vesaire gibi sıkıntılarda baz istasyonları da çöküyor. Bunun en büyük nedenlerinden biri de bu. Çünkü belli bir kapasitesi var baz istasyonunun ve bir anda herkes artık SMS gönderip birbirini iyi misin diye aramaya başlayınca sistem çökebiliyor. 5G baz istasyonları ise bunu çok daha fazla cihazla aynı anda yapabildiği için aslında bu sorun biraz daha azalacak anlamına geliyor. Sayıyı arttırmak yerine teknolojiyi yenilemek gibi bir durum. Bunun ev versiyonuna gelecek olursak ya da ofis versiyonuna gelecek olursak bu modeller, yani Wi-Fi 6 destekli routerlar ve mesh cihazları çok daha fazla cihaza aynı anda cevap verebildiği için aslında Özellikle ofis gibi ki bizim ofiste de çok fazla cihaz kullanılıyor. Bu kullanımlarda çok daha stabil, internet kopmasının olmadığı, yavaşlamasının neredeyse çok az görüldüğü bir sisteme evirmenizi sağlıyor bu mesh sistemi. Tabii ki bizim üçlü paketle beraber dediğim gibi çok daha geniş alanlara yayabiliyorsunuz. Bu işte villa tipi evler olabilir, geniş alanlara yayılan ofisler olabilir. Bu tarz kullanımlarda da fazlasıyla işinize yarar ki çok katlı iş yerlerinde de böyle bir sistem aslında menzil genişletici kullanmaktan ziyade çok daha stabil ve çok daha iyi bir internet ortamını bizlere sağlıyor. Bir diğer yanı yine bu cihazın avantajlarından olduğu gibi aslında bütün Asus router modellerinin avantajlarından biri olan çok hızlı kurulum. Sadece 1-2 dakika içerisindeki duruma göre bu süre çok daha kısalabiliyor. Nasıl kuruyorsunuz? Tek yapmanız gereken ana router'ımızın altına baktığınızda zaten bir LAN, bir WAN ve LAN portu, bir de güç girişi var. Bu WAN portundan router'ınızdan ya da modeminizden bağladığınız LAN girişini buna takıyorsunuz. Ve diğer cihazları da istediğiniz konumda prize taktığınızda tek yapmanız gereken Asus Router uygulaması üzerinden kurulumu başlatmak. Hemen kolayca görüyor ve sadece 1-2 dakika içerisinde kurulumunu kendi bir şekilde tamamlıyor. Hatta kurarken 5 GHz ve 2.4 GHz bandını ayırmak ya da bir kullanmanız da mümkün. Yani tek bir SSID ile bütün cihazların aynı SSID'ye bağlanması ama işte örneğin telefonunuz 2.4 destekliyorsa, yani 5 GHz desteği yoksa, AC desteği yoksa 2.4'te bağlanıyor. 5 GHz desteği olan cihazlar 5 GHz'de bağlanıyor ya da bağlantıda sıkıntılarda biliyorsunuz 5 GHz çok geniş alanlara yayılamıyor. Yayılamaması durumlarında da kendisi direkt bunlar arasında geçişi yapabiliyor. Yeni nesil laptop ya da telefonlara sahipseniz, örneğin benim Find X2'de 6 GHz desteği var. Daha doğrusu Wi-Fi 6 desteği var. 5 GHz üzerinden Wi-Fi 6'ya bağlanarak daha düzgün bir iletişim sağlayabiliyor. İlerleyen dönemlerde artık bütün cihazlarımız Wi-Fi olduğu vakit, Wi-Fi 6 olduğunda ise bu internet kopmalarının olmadığı, herkesin rahatlıkla internete girebileceği anlamına geliyor ki bu dediğim gibi bu cihazlar sadece işte 100 megabit internet, 50 megabit fiber internet için değil, gerçekten ADSL'de bile işinize yarayabilecek bir durum. Ama tabii ki ADSL bağlantılarında biraz bütçesi çok fazla kaçan ürünler olduğunu da söyleyebilmek gerekiyor. Çünkü bunu bahsetmeliyim ki siz de <laughs> bunun bilincinde olun. Bu setimiz 25'ten fazla cihaza kadar destekleyebiliyor aynı anda bağlantıyı ve aynı zamanda misafir ağı dediğimiz bir ağ var biliyorsunuz. Misafir ağını da burada 9 adet yapabiliyorsunuz. Yani 9 adet ne kadar gerekebilir, hangi ortamlarda gerekebilir bilmiyorum ama gerektiğinde o sırada diyelim sizin internet paylaşımını şirketinizde ya da ofisinizde istemiyorsanız bir misafiriniz geldiğinde hemen ona şifresiz ya da ona belirleyebileceğiniz bir şifreyle anında şifre kurmanız mümkün ve bunu 9 adede kadar yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten artı bir durum bence. En azından hala güvenliğinizi koruyor olabilirsiniz. Ya da diyelim komşunuz, bizim Türkiye'de bu durum biraz fazladır biliyorsunuz. İnterneti paylaşma durumlarında internet sizin adına ise komşunuza kendine özel bir ağ açarak sizin internet adınızı ve şifrenizi yerine o kendi belirleyeceği bir ad ve şifreyle ona bir hesap açıp misafir ağından gayet internetinizi kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. Diğer bir yandan misafir ağında da bu hızları ayarlayabileceğinizi söylemiş olalım. Yani ona minimum bir hızda ve maksimum bir hızda verebilirsiniz ki bunu kendi ağınızda da yapabiliyorsunuz. Yine Asus Router uygulaması üzerinden bağlı olan cihazların internet hızlarını belirleyebilirsiniz. Ebeveyn kontrolüyle bunu açıp işte istenmeyen sitelere, istenmeyen uygulamalara girmesini engelleyebilirsiniz çocuklarınızı. Aynı zamanda belli saat ve gün periyotlarında internete erişsin, diğer zamanlarda erişemesin gibi de bir ayar yapabiliyorsunuz ve bunu aşamıyorlar. Bu gerçekten güvenlik açısından da önemli. Zaten yine birçok Asus router'ında olduğu gibi bunda da Trend Micro'nun geliştirdiği güvenlik sistemi süresiz bir biçimde size ücretsiz olarak uygulama içerisinden kullanılabilir oluyor. Bunu açarak güvenli internet bağlantısını hem sizin hem de evdeki bütün bireyler için açmış olabilirsiniz ki bu da önemli artılarından biri olduğunu söyleyelim. AX ile, yani daha doğrusu ZenWifi AX ile ZenWifi AX Mini'nin farklarına gelecek olursak, dediğim gibi ZenWifi AX modeli 510 metrekareye kadar iletişim sunuyordu. Bu dediğim gibi 465 metrekare. Çok büyük bir fark olmasa da aslında metrekare alanında düşündüğümüzde çok daha büyük bir fark olduğunu görebiliyoruz ama 465 bile Türkiye standartlarındaki evde çok geniş bir alan zaten. Bir diğer yandan XT8 modeli 5 gigabit saniyelere çıkabilecek bir bağlantı destekliyorken bu 1 gigabit'te kalıyor. Yine bence yeterli bir seviyede. XT8 50'den fazla cihaza destek sunabiliyor. Bu 25. Burada bir yarı yarıya düşüyor ama zaten 50'den fazla cihazın olacağı ortamlar da az. Çok büyük ofislerde bu durum gerekebilir. Onda da tabii ki XT8 onların çok daha fazla işine yarayacaktır diye düşünüyorum ben. Bir artısı da onda USB desteği vardı. USB ile torrentten bir şey indirebiliyordunuz bilgisayarınızı açmadan ya da USB ya da bir hard diski bağlayarak aslında bir uzaktan erişilebilir NAS sistemi de kurabiliyordunuz. Bunlarda USB girişi olmadığı için öyle bir şansınız yok. Ama dediğim gibi tekli, çiftli ya da üçlü olarak da bütçenize ve sizin alan genişliğinize göre seçimler yapabileceğinizi söylemiş olalım.
Genel olarak baktığımda gerçekten şık, yüksek performanslı ve dediğim gibi sadece fiber bağlantılarda değil, sizin evinizdeki bağlantının bütün cihazlar tarafından stabil olmasını istiyorsanız ya da günümüzde artık yeni bu ev projelerinde de ortaya çıkan akıllı ev sistemini kullanıyorsanız, televizyonunuz, buzdolabınız, klimanız vesaire internete bağlanabilir durumda ya da KOSA gibi sistemler kullanıyorsanız evdeki internete bağlanabilen cihaz sayısı çok arttıysa ve bunların her birinin stabil olmasını istiyorsanız böyle bir mesh sistemi gerçekten sizin işinize yarayacaktır. Evet, fiyat olarak pahalılar. Bu da zaten en başında da söylediğim gibi aslında kusursuz bir internet bağlantısı ve aynı zamanda her yerde de internete erişebilmek isteyen insanların tercih edebileceği bir model olmuş. Ama tabii ki ilerleyen dönemlerde birçok markada olduğu gibi Asus'un da uygun fiyatlı seçenekleri herkesin erişebileceği modellerde çıkacaktır. Ama bu kadar üstün özelliklerde pek tabii ki orada olmayacağını da düşünüyorum. Peki sizler bu sistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin aranızda ya aslında benim böyle bir cihaza da ihtiyacım varmış dediğiniz, evdeki internet bağlantısıyla alakalı sorunlar yaşadığınız durum varsa siz de kendi yorumlarınızı aşağıdaki bölümden bizlere aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.